Sevgili ve değerli izleyicilerim, hepinize merhabalar. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Muhteşem görüntülerden hazırlanmış videolarımı izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.